Can özüm, can özüm, can sızım, yaram, sızım, sızım, sızım sızlar da, acır da görünmez içim. Bir ateş ki yanıp sönmez ciğerimde. İçten çığlıklar bir feryat ki bitmez, tükenmez her şey dilimde. Of, of, dili lal, öylece çıkmaz oldu, çıkmaz oldu sesim. Beyhude acı, beyhude acı, acı dolu geçti ömrüm. Nereye kaçayım yüreğimin eleminden? Yalnızlığın zindanında közüm. Benliğimi yitirmiş, kaybetmiş, yolunu sapmış bir mecnun misali. Ateşler har olmuş, yakar beynimi. Acıyı anlayan bilir can özüm. Karanlık odamda, içimde sessiz isyan. Duvarımda sessizliğin, kimsesizliğin tını çalar. İçimin insafsız kalabalığı beni boğar. Gece uykularım yalnızca karabasan ve heyelan. Kalp, kalp sözü dinlemez aheste. Defalarca, defalarca harlandı da bir kora dönemedik. Bak, bak aynaya, nerede işven edan? Acı kinayelere bakılırsa bize kızmış olmalı zaman. Çok şey mi istedik? Bilemedik. Sen, ben, sevgiden başka. Bir kıvılcım yeterliydi oysa harlanmaya.
Kimdi tomurcuktu açan çiçeği ezen kaçan. Anladım doğarken kırılmıştı kalem. Anladım, anladım da söz geçiremedim bu yüreğe de be ustam. Durdurak bilmedi, durdurak bilmedi bu yürek. Örselendi, kırıldı, parçalandı. Mermiler içimde taşıyamaz oldu. Bana mısın demedi. Her şey köhne eskidi de yine çırpınır, yine çırpınır bu yürek. Geçse de hungarca zaman. Dile dökülmeyenin tenhalığında anlatamadım kulak sağır, işlendi ruhuma acı ve kahır. Beklemedim, beklerken ateş oldum, kora döndüm. Şimdi simsiyah geceme düşen, dıştan suskunluğum, içten çığlıklar. Bir de sigaram, bir de sigaram, içtendiler, benden ağır. Kalırsın göğüs kafesinin içinde. Çıkmaya çalış, çıkmaya çalışsan da nafile. Dile dökülmeyenin tenhalığında, dertleri, acıları indirgedim. Şimdi mi gözyaşlarım, şimdi mi gözyaşlarım cam fanusta? Şimdi pes etmişliğin eşiğinde, gelsen ötelerden zaman geçti, ne fayda? Tükendi zaman, eskidi ne varsa, eskidi ne varsa arda kalan. Bekleme, artık hayat sana ağır, bana da sağır. Git bir ıssız sahile, kahpe dünyaya, şiddetle bağır. Nedir, nedir bu çektiğim çile? Yalnızım, yalnızım işte. Yalnızlığı yaşayan, yalnızlığı yaşayan bilir. Can özüm.